Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün, yani normal benim yaptığım bombalar değil, bütün oyunun bombalarını ve şuradaki şeyleri de, bunları falan filan adamın üzerinde deneyeceğiz. Bir tane adamın üzerinde, o adam da bu. Lan niye ben adamı yanlışlıkla sırtını kırmış olabilirim, bu yüzden elveda. Evet. Fugasse. Fugasse. Vuruga. Ben Fortugase diyorum ben buna. İlk önce adamımızın üzerine atıyoruz. Adamın son hali. Şimdi yapışkan bomba, sticky bombe. Evet. Adam artık yok. Adamı silip süpürmesini istiyorum. Tamamen yok etmesini istiyorum. Şimdi adamı gözlerini yok edecek. Flash. Allah. Hayallerim vardı benim. Güzel kırmadı. C4. Oo fena. Güzel. Aç. Hayır. Oh. Ne kadar güzel bir hayat. Yolda yürürken zor olmayan. Ne kadar güzel bir hayat. Ne kadar güzel bir hayat. Lay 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 lay. Ne kadar kötü bir hayat. Lay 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 lay. Şimdiki şeyimiz ise meloncu itme bombası. Adamı arkaya itti. Birazcık da hasar verdi. Ama adam ölmediği için onu öldürecek bir şey lazım. Şimdiki şey ise kesinlikle içinde ateş ailesi olmayan bir kokteyl. Yanıyorum. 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 Yeah. Oo.
Ben burada ne yapacağımı biliyorum herhalde. İlk önce şunu durdurup adamı havada donduracağım şimdi. Ve videoyu başlatacağım. Şu adamı öldü. Upsi. Askerde agalarla takılırken şöyle bir şey oldu. Adamdan sonra eser kemik, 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 kemik ve içine kan akan kemik. Yani karpuz suyu. Ne biyolojik askerde adamlarla takılır. Evet, 3000 yılında agalarla askerde takılırken şöyle bir şey oldu. Bu sefer hiçbir şey yok. Daha güçlü nükleer bombadan. 10 trilyar yılında askerlerle agalarla takılırken neyse artık yeter. Şimdiki bombamız ise ooo. Oo, agam ölmüş. Acaba onu ne öldürdü? Acaba agamı kim öldürmüş? Dur lan, reklam çıkmasın, şunu kapatayım. Evet. Agamı kim öldürmüş acaba? Benim kuzenim. Evet. Savaştayken agalarla çay içiyorken böyle bir şey oldu. Hemen bunu geri karşı takıma yollamalıyım. Şimdiki şeyimiz ise böyle bir şey. Bu bomba değil ama olsun, bomba bölümündeki. Ne kadar güzel bir hayat, ne kadar güzel bir hayat. Ah. Dın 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 dın. Şimdi şeyse böyle bir şey. Burada bir robot yok. Allah kahretsin. Hehehe. Ups.
Şimdiki şey ise dondurma granadi. O nükleer bomba geliyor. Hemen buradan kaçmalıyım. Kaçarsam nükleer bomba. Kaçmalıyım. Kaçamıyorum. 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 Şimdiki şey ise gaz. Recep İvedik acaba nerede? Ben Recep İvedik'in bebesiyim. Allah oh be. Şaka şaka, o buydu. Bu Recep İvedik'in bebesi ama bu değil. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Kesin önümü göremiyorum. Şurada koskoca gaz şeyi var ya. Bunu elime alabiliyorum ya hani bak. Bak elime aldım bunu. Yere bıraktım. Bırakamıyorum. Baba. Heh, bıraktım. Baba bu beni yere bıraktı. Kimmiş o? <laughs> Şimdiki şeyimiz ise yanma sakın. Heh. Recep İvedik'in bebeği. Oh be. Boluyor. Boluyor. Şimdi şey ise patlama şarjörü. Ah. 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 Şimdi şey ise laboratuvarda çalışırken adam bana bir kıyafet vermişken o kıyafeti istemeyince olan maksimum şey. Ah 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 ah. Şimdi bir şey olmaz herhalde bunu yapınca. Olmadı. Ama ölmediği için de ona bir sürpriz vereceğim. O merhaba, buluşalım mı? Yapayım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmişizdir. Bir tek ben patlamadım. Haha, ağlayın bebelaklar.